Lastik Park'ın katkılarıyla Tozlu Garaj serimizdeyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız bu aracın bakımını detaylı bir şekilde yapmıştık. bin dokuz yüz doksan üç model Mercedes yüz doksan. İyi durumdaydı. Altını gördünüz. Aracın motorunu gördünüz. Ama şimdi aracın kaportasında nasıl bir durum var bilemiyoruz. Şimdi Ziebart Ataşehir'deyiz ve aracı detaylı bir şekilde temizleyeceğiz. Tozlu garaj serimiz daha önceden kendi garajlarımızdan çıkartıyorduk biliyorsunuz. Birçok tozlu aracın olduğu yerden. Ama artık takipçilerimizin de böyle tek tük duran araçlarını da çıkarmaya başladık. Bu araçlar da onlardan bir tanesi. O nedenle arkadaşlar sizlerin de böyle orijinal, güzel, gerçekten iyi durumda, tozlu, uzun süredir bekleyen, çalıştırılmamış araçları varsa bunların bakımını, temizliğini, lastiğini biz üstlenecek şekilde böyle bir video serisine dönüştürmek istiyoruz. Dediğim gibi ilk araçta bu olsun. Sizlerin de araçlarını bekliyoruz. Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, Uğur'la birlikteyiz. Normal su mu köpük mü?
İlk başta aracımızın üstünde çok fazla e, toz ve pislik olduğu için artık katran haline gelmiş. İlk başta bir suyla yumuşatıp üstündeki pisliği alıp ondan sonra bir ovalamaya başlayacağız köpükle.
Evet ama şanslısın. E, tozun yarısı uçmuş.
Evet, gelirken muhtemelen uçmuş.
Araçla gelip bir de bakımını yaptırdık malum.
Evet.
Uçtu, iyisin hadi. Bugün bugün iyi günündesin.
Bugün birazcık hızlı sürecek gibi.
<laughs> Tozunu attın, rahatladın Uğur.
Evet, şu an arabanın rengini gördüm.
Ama çıktı be.
Hala üstünde şeyler var zaten.
Vallahi çıktı. Göçükleri fazla ama tamir olmayacak göçükler değil. Gerçekten iyi görünüyor. Bakalım boya durumuna da bakacağız yani.
Arabanın kondisyonu, arabanın kondisyonu yani bu yaştaki bir araba için gayet güzel.
seksen üç bir de bu araba. İlk serilerden. Geçmişi var. Bebek benzin. Baby Benz denir bu arabalara biliyorsun.
Baby Benz.
Sen de çok ilgilisin, klasikçisin. Özellikle V A K grubu seversin.
Golf bir, Golf iki.
Değil mi? Aynen. Ver bakalım coşkuyu.
Bu arada lastiklere gereken önemi gösteriyorsun ama lastiklerimiz de değişecek arkadaşlar. Tozlu lastik serimizde Lastik Park'ın kanalında lastikleri de mevsime uygun değiştireceğiz. Onu da kaçırmayın lütfen. Kil uygulaması yapıyoruz. Aracın üzerine birikmiş olan metal tozu vesaire bu şekilde temizleniyor. Uğur bunu aracın tamamına uygulayacak. Evet, yıkama işlemi tamam. Şimdi arkadaşlar kaportaya bakar mısınız? Nasıl soluk ve çizik içerisinde. O kadar işleme rağmen ve göçükleri de görüyorsunuz. Yani bu aracın bir göçüğe de mutlaka gitmesi lazım. Ama bakalım şimdi bu kaporta ne kadar boya iyi hale gelecek. Ben merak ediyorum. Hep beraber göreceğiz. Vallahi doluyu inanılmaz kötüymüş. Şey olunca çıktı. Her yerine var, göçüklere bakın. Oo Uğur Usta, nasılsın? Hadi bakalım.
Yıldız her zaman düz kalsın.
Yıldız her zaman düz kalsın. Evet. İşte Yıldız böyle bir imaja sahip bir markadır arkadaşlar.
Direkt ilk katımızı e, pastayla başlıyoruz.
Kalın pastan değil mi bu?
Evet.
Evet. Hare giderici. İkinci katımız.
Son kat ultra parlaklık sağlayan bir ürün. En son katımızda bunu uyguluyoruz.
Üç kat uygulama yapıldı. Sonucu hep beraber göreceğiz. Sen bu tarafı da sil de eski yeri tozlandı. Bu sefer ya orası tozlu vesaire demesin arkadaşlar, değil mi? Gerçek halini görelim. Evet, kötü yerden başlayalım. Hop. Vay be. Vay vay. Vay vay yani. Başka bir şey demiyorum Uğur.
Boya umduğumdan daha güzel çıktı aslında.
Kesinlikle. İşte durum bu. Bu arabanın boyası işte tam bu kadar aşınmış. Uğur, sen artık bunu bütün araca uygulayacaksın bu üç işleme. Son halini görürüz zaten.
Evet, komple.
Sonra içine gireceğiz zaten. Arada o, o konuda da bilgi vereceğiz.
Evet.
Oo, boya eksperimiz gelmiş. Hemen seni alalım şuraya.
Me- merhabalar. Yeni projemiz. Kendileri buradalar. Since on dokuz altmış sekiz. Her zaman işimizin başındayız.
<laughs> Diyorsun.
Her daim.
Ya sen de bir boya kontrol yapacağız şimdi. Bak aracın sahibi Murat diyor ki bu araba boyasız.
Ben üç haftadır kursa gidiyorum boya ölçümüyle alakalı. Umarım öğrenmişimdir.
<laughs> Hadi bakalım.
Ölçeyim mi?
Hemen başlayalım hemen. Vay, devam.
Vay.
Erdem Bey, o yaşımı ölçebiliyor mu? Bakar mısın?
Yaş.
Abi bir, bir öbür elini uzatır mısın?
<laughs>
Bak, bak abi ölçtü mü?
Vallahi ölçtü yüz altı abi. Çok yaşlanmışsın.
Dur abi bir dakika, ne yaptın? Bir boyayı yakar mısınız?
Gel gel. Hızlı yap, hızlı hızlı.
elli görelim şurada. Bir elli görelim.
Hızlı gel.
Bel altına bakalım. Vay. Uçlara gel, uçlara. <laughs> Vay. Tavana bakalım. Araba çok benek benek ama boya orijinal. O nedenle dokunmamışlar. Harika. Süper. Kapı. Hızlıca bakalım. Belli oldu zaten aşağı yukarı.
Toz var ya.
Tozdan evet. Yok arkadaş, bu arabada boya yok. Gerçekten de yok. Süper. Evet. Durum ortada. Ne diyorsun? Artık boya yok yani, değil mi?
Yok, kesinlikle yok. Bir de ben stajımı Mercedes'te yaptım.
Kesinlikle ama
Bunu biliyorum. Kimse bilemez.
<laughs> çok iyi.
Tabii.
Evet arkadaşlar, gördünüz gerçekten de araç boyasız ama maalesef dolu canını okumuş aracın kaportasının. Bence herhangi bir şekilde boya yapılmadan da yüzde doksan beş düzelebilir diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir araç öyle bir işlemi kesinlikle hak ediyor. Siz de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani size şey yaptık, meşgul ettik.
Kolay gelsin.
İşlemler aynen devam.
Hadi.
Önemli bir konu krom. Bu aracın zaten bir gördüğünüz gibi panjurunda kromu var. Onun haricinde kromu yok yüz doksanlarda. Şimdi onu da bir güzel yapmamız gerekiyor arada. Krom temizleyici, parlatıcı, artık ne dersiniz? İçi nasıl?
Ya içinin genel kondisyonu güzel. Ama şöyle bir problemimiz var. Koltuklar eski seri olduğu için içi saman.
Evet, aynen, saman yaylı.
Bunları çok fazla ıslatamayacağız mecburen. Yani güzel nemli bezle, nemli fırçayla güzel bir yüzeysel temizlik yapacağız bunlara.
Ama çok kirlenmiş buralar bak, değil mi?
Evet.
Evet.
Bunlara ıslaklık girerse işin içine, su girerse
Sıkıntı olur.
samanlar şişer.
Samanlar şişer. <laughs> Bak şey arkaları falan ne kadar tertemiz duruyor, görüyor musun?
Genel kondisyonu çok iyi.
Arabayı kullanan bence de çok iyi. Bak halıları falan da çok iyi. Paspas mesela bir Alman markası sanırım ve bu araca göre yapılmış. Direkt lap diye oturuyor. Mercedes iki yüz bir diye de yazıyor şeyinde. Şu kısımlar falan tak diye oturuyor rayların oraya. Ya bayağı güzel şeyler var araçta. Çok orijinalmiş. Tavan falan da öyle bak.
Çoğu yüz doksanda çalışmaz mesela.
Hı?
Çoğu yüz doksanda çalışmaz bu.
Evet.
Araba gayet orijinalli.
Zaten bak kokpitte çatlak yok. Bunlar da çok kötü çatlar, biliyor musun? Eğer açığa uzun süre bırakılırsa öyle de bir olayı var yani.
Evet, torpidonun tam ortasında.
Tavan döşemesi.
Tavan döşemesi de güzel.
Bilmiyorum, genel kondisyonu çok iyi arabanın.
Çok iyi.
Yani maşallah var.
E o zaman hadi siz içine artık biraz yavaş yavaş madem.
Artık başlayalım içine.
İkiye böldük. Bakın kapı da zaten oldukça iyi durumda. Elimizdeki en iyi kapıyı seçtik bu işlem için. Onu da söyleyelim. Ufak tefek kalkmalar, buruşmalar vesaireler var. Ama bundaki durum gerçekten çok çok iyi. Bunu özellikle yapıyorsunuz. İlk önce güzelce bir yediriyorsunuz.
Yüzeye çok fazla sıkmayı tercih etmiyoruz yani.
Ondan sonra evet. Bu işlemler bu arada bütün arabaya da yapılacak.
Bu temizlenen bölge. Burası.
Evet. Şimdi koltuğa da bir el atalım. Onu da bir gösterelim.
Bu uygulamayı koltuklarımızın içi saman olduğu için yapıyoruz. Normal şartlarda sünger olmuş olsa.
Evet.
Bezle zaten ilk yüzeysel pislik katını aldık. Fırçayla da.
Esas işlem bunlar. O kuruyuncaya kadar pek kendini belli etmeyecek. Artık arkadaşlara en son gösteririz içini Uğur. Ne dersin?
Evet, en son zaten tamamen kuruduktan sonra kendini belli edecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, tüm işlemler tamam ve sonuç ortada. Biliyorum gözünüze ilk takılan şey bu dolu hasarları. Motor kaputunda, tavanda ve bagaj kapağında. Hatta yanlarda. Bunlar sizi rahatsız ediyor ama diyebilirsiniz nasıl olacak bu kadar şey, nasıl tamir olur? Ben konuştum arkadaşlar. Burada gördüğünüz altmış yetmiş tane göçük neredeyse tamamı, hatta şu köşelerdeki vuruklar vardı ya, hatta çamurluktaki sürtme, hepsi sıkıntısız bir şekilde tamir olabilecek durumdaymış. Çünkü aracımızın boyası orijinal. Bu önemli göçük tamirinde bakın. Eğer boyalı parçaysa toplamak daha zor. Boyanmamışsa çok daha kolay olduğu söylendi. O yüzden üzülmeyin. Bunu tamir etmek, aracı bu kadar güzel boyasız bir aracı normal ilk günkü kondisyona getirmek çok da zor değil. Sadece bir on günlük süre gerekiyormuş. Aracın dışına baktığınız zaman kondisyonunu güzel bir şekilde koruyor. İçi deseniz benzer şekilde koruyor. Bir sürücü koltuğu tarafında ufak bir problemi var. Ama o da dediğim gibi genel anlamda çözülebilecek bir şey. Araç birazcık ilgi bekliyor. İlk ilgiyi biz gösterdik. Şimdi sahibi Murat aracı daha da fazla ileriye götürecek. Daha orijinal konumuna getirecek inşallah. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de şimdi dediğim gibi lastiği var. Bu kadar iş yaptıktan sonra lastiklerini de değiştirmemiz gerekiyor. Lastik Park'ın tozlu lastik serisine gidiyoruz. Değiştirmeyi de orada yapacağız. Ayrıca rot ayarlarını da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi mevsimdeyiz? Kış. Ona göre bir lastik seçimini de yapacağız. Size de tavsiye ederiz, mutlaka yapın bunları. yüz doksan E'den de şöyle kısaca bir bahsetmek istiyorum. seksen iki yılında üretilmeye başlanıyor. Aracımız seksen üç model, ta doksan üç yılına kadar da on yıl devam ediyor. Mercedes için çok önemli bir araç çünkü E segmentinde E serisiyle araç üretirken iki yüz otuz E, iki yüz E, yüz yirmi dört kasalarda biliyorsunuz. Sonrasında Bebek Benz yani iki yüz bir kasalar geliyor arkadaşlar. Tabii insanlar bu kadar küçük, daha derli toplu bir Mercedes'i ilk başlarda çok da yakıştıramıyorlar. Özellikle Amerika'da çok da tutmuyor ama Avrupa'da gerçekten çok ciddi bir pazar alıyor. İnsanlar seviyor ve nasıl ki yüz yirmi dört kasada belli bir kalitesi, konforu var, aynen iki yüz bir kasaya da aktarıyorlar. Ve de çok farklı motorlar kullanılıyor iki yüz bir kasada. Mesela aracımızda yer alan iki sıfırlık motorun yanında iki üçlük yine dört silindirli. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. doksan P S gücünde bir motorumuz var. Sıralı dört silindirli bir motor. Bir yarı enjeksiyon denilen bir karbüratörlü motor.
Ve de bunun daha güçlü bir versiyonu da varmış. Hatta biz filtreler seçerken bayağı bir sıkıntı yaşadık. Farklı filtreler vesaire geldi. O yüzden burada bir küçük bir karışıklık da var. Bakım videosunda belirtmiştim diye hatırlıyorum. Bunun haricinde sıralı altı silindirli motorları vardı. Mesela iki altı motoru aynen yüz yirmi dört kasada da kullanılmıştı. Ama bizim de daha önceden testini yaptığımız iki üç on altı V, sonrasında iki beş on altı V ve iki beşin de Evo versiyonları, Evo bir ve Evo iki fırtına gibi esti. E otuz M üçe bir cevap da aslında ama gerçekten günümüzde bulunması çok zor araçlardır. iki üç on altılardan ülkemizde ciddi sayıda var. Yani ciddiden kastım on beş yirmi belki daha fazla ama Evo'dan sadece bir adet var arkadaşlar. İçine çok fazla değinmedim ama içine girdiğimiz zaman aracın kokpitinde herhangi bir çatlak yok. Halıları ilk günkü gibi duruyor. Koltukları genel olarak çok iyi. Sadece dediğim gibi sürücü koltuğunda bir problem var. Ama arka koltuk ne kadar güzel çıktı değil mi? Halılarıyla birlikte, kapı içleriyle birlikte şöyle baktığınız zaman insanın gönlü açılıyor. Bu kadar güzel bir aracı böyle güzel bir kondisyonda görmek gerçekten çok güzel. Murat hoş geldin. Evet, aracını şimdi göstereceğim. Bir mikrofon takalım sana istersen.
Evet.
Evet, bak bakalım nasıl olmuş.
Maşallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Üzerindeki yüz tane göçük hariç muhteşem.
Evet, muhteşem olmuş.
Ama sana güzel bir haberim var. Aracın bu göçüklerin hepsini tamir edebileceklerini, ilk günkü gibi yapabileceklerini de söylediler.
Çok teşekkür ediyorum.
Onu da tavsiye ediyorum.
Çok çok sevinirim vallahi.
Mutlaka yaptır. Aracın boyasız kontrolünü yaptık. Onu da belirteyim.
Evet.
Gerçekten çok orijinal bir araç.
Harika olmuş.
İyi ki almışsın bu aracı.
Ellerinize sağlık. Evet.
Kabaca bahsetmiştin. Bir daha duyalım mı? O ilk videoda kaldı duymayanlar için.
Ben daha önce hiç e, yüz doksana binmemiştim. Gönlüm hep E iki yüzden yanaydı.
yüz yirmi dört kasada.
Evet. E, bunu bir arkadaşın orada gördüm. E, çok beğendim. Ve on taneye yakın Mercedes'in içinden bunu beğenip bunu aldım.
Bunu beğendin. Ya beğenilmeyecek gibi değil gerçekten. Bu arada bak şurada göçükler var. Ciddi vurmalar bir de köşede. Ama bunlar da problem değilmiş. O nedenle bu konuda gerçekten iyisin. Şu arabayı mutlaka koru. Bir de L P G'sini sök sana zahmet.
Onu, onu söktüreceğim.
<laughs> Çok şey istiyorum senden ama.
Söktüreceğim. Evet.
Güle güle kullan. Bakımını yaptık.
Çok teşekkür ediyorum.
Detaylı temizliğini yaptık. İşte şimdi sıra lastiğinde. O nedenle arkadaşlar bize müsaade. Aracı şimdi götüreceğiz. Hatta cuma akşamı bayağı İstanbul trafiği vardır. Lastiklerini de takacağız. O nedenle Lastik Park kanalına da bekliyoruz size. Tozlu Garaj serimiz de Lastik Park'ın katkılarıyla aynen devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi de esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Murat sana da çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.